Asrın felaketinin on üçüncü günü. Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmalarına katılan Anka deprem bölgesinden Kartal'a döndü. Şu anda yanımda dernek başkanı Adnan Sancak var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmişte olsun. Sağ salim Kartal'a geri döndünüz.
Sağ olun. Bütün ülkemizin başı sağ olsun. Bütün ülkemize geçmiş olsun diliyoruz.
Evet. Başkanım, ben susuyorum, sözü sıra size bırakıyorum. Çünkü oradaki olayı, olayı yaşayan ve gören sizsiniz. Buyurun.
Gerçekten çok zor bir süreçti. Ee, depremin haberini zaten burada kar nöbetindeyken aldık. Sabah beş gibi bütün arkadaşlara acil toplanma çağrısıyla burada toplandık. Saat on buçuk gibi lojistik aracımızı yükledik, gönderdik. Arkasından biz on bir gibi uçakla havalandık. İlk rotamız Malatya'ydı. İkinci depremde Malatya Havaalanı yıkılınca mecburen Kayseri'ye iniş yapmak zorunda kaldık. Maraş'a giren ilk ekiplerden bir tanesi de biziz. Saat on iki buçuk gibi görevlendirmemizi aldık. Akasya Madencilik'le beraber ilk enkazımıza gittik. İlk enkazımıza vardığımızda zaten soğuk bir hava, kar, sulu kar. İlk kırk sekiz saat hiç uyumadan, bir şey yemeden, suyumuz da yoktu zaten. Ee, lojistik tabii sabaha kadar kırk sekiz saat boyunca uyumadan oradan üç tane canlı aldık. yedi tane de eks aldık oradan. Uzun uğraşlar sonucu tekrardan belki var diye beklerken bu sefer diğer lokasyonlara yöneldik. Diğer lokasyonlarda da aldık. Ee, bir tanesinde altı aldık. Bir tanesinde bir aldık. En son aldığımız e, üç buçuk, üç buçuk yaşındaki bir kız çocuğuydu. O bizleri çok duygulandırdı, çok umutlandırdı. Ekibi artık ses gelen yönlere bölerek göndermeye başladık. Ne kadar canlıya ulaşabilirsek, ses alabilirsek oraya yoğunlaşalım dedik. Ama maalesef yani televizyonları biz takip edemedik ama bizlere söylenildiği gibi belki onun on katını, yirmi katını, belki de elli katını orada gördük. En son geçtiğimiz Proton apartmanından altmış üç tane eks aldık. Bizimle beraber orada işte Akasya Madencilik'le beraber çalıştık. yüz on kişiyle enkaza müdahale ettik. Son naaşları aldıktan sonra da zaten onuncu günde doldurmuştu. Ekip olarak geriye döndük.
Kaç kişilik bir ekip?
Buradan çıktığımızda yirmi beş kişi arama kurtarma ekibiydi. Samsun ekibimiz katıldı, Ankara ekibimiz katıldı. Aynı zamanda gönüllülerimiz katıldı. doksan beş kişiydik.
Ya siz yaşadığınız her şey, dediğim gibi siz gördünüz oradaki olayları, enkazın altına siz girdiniz. Ee, bir tane daha canlı kurtarmak için elinizden geleni yaptınız. E, bu oradaki atmosfer nasıldı acaba? Çok kısa bir şekilde anlatırsınız.
Korkunç diyebilirim. Yani o nasıl bir anlatılacak bir şekli de yok. Yani büyük binaların yani bir depremde yıkılma şekli vardır. Bunlar çok farklı bir yıkılma. Yani binaya bakıyorsunuz, binanın yatak odasının üstünde banyo gelmiş, banyonun üzerine mutfak gelmiş, onun üzerine salon gelmiş, çocuk odası gelmiş, yan dairenin eşyalarıyla karışmış. Artık nasıl ikinci deprem vurduysa binaların yıkılış şekline göre de yani insanlar diğer dairelerden çıkmaya başlamış.
Bundan sonra neler yapılmalı size bunu sorsam? Arama kurtarma anlamında.
Arama kurtarma anlamında yani belediyelerin olsun, e, kamu kurumlarının olsun artık bizim gibi derneklere yani malzeme, maddi ve manevi destekte bulunması gerekiyor.
Evet.
Bizler kendi imkanlarıyla ayakta duran bir derneğiz. doksan kişilik ekibin oraya gitmesi, gelmesi, iaşesi, oradaki kullandıkları malzeme her eksi aldıklarında artık son zamanlarda kokmaya başlamıştı. Mikroptan dolayı yani hastalıklardan korunma babına giydiğimiz tulumları, eldivenleri ve maskeleri bir seferlik atmak zorunda kaldık. Orada yaklaşık beş yüz çifte yakın eldiven kullanıldı. beş yüz maske, yani tulumlar hesapladığınız zaman bunlar büyük bir meblağları buluyor. Yani o yüzden de yerel yönetimlerin bizim gibi derneklere sahip çıkması lazım. Şimdi ekip arkadaşlarımız hem enkazda hem okulda çocukların moralini yükseltmek, en azından o deprem acısını azaltmak. Sonuçta bir evleri var, bir yatakları var, bir yuvaları var. Ee, bir bakmışlar ertesi gün betonda, yerde, battaniyenin üzerinde, hiç ummadıkları bir yerde yaşamaya çalışıyorlar. Ekip arkadaşlarımızın bir kısmı enkazda çalışırken diğer kısmını dinlenmeye götürüyorduk. Çünkü yirmi dört saat üzerinden çalışıyorduk. Arkadaşlarım o yirmi dört saatlik çalışmanın ardından dinlenmeye geçecekken bayan arkadaşlarımız okulda çocuklara yönelik e, faaliyetlerde yaptılar.
Faaliyetler.
Çocuklara hediyeler dağıttılar, oyuncak dağıttılar, program düzenlediler. Hem çocuklar hem aileleri çok mutlu oldu. Ben arkadaşlarımı da buraya çağırayım, bayan arkadaşlarımızı.
Evet.
Onlar da bizim gizli kahramanlarımız.
Evet efendim, Anka Arama Kurtarma Yardımlaşma Derneği'nde e, kahraman kadınlarımız da var. Onlar da deprem bölgesindelerdi. Ben onların da e, kısaca düşüncelerini alayım.
Merhaba. Yani orası ciddi anlamda çok kötü bir yerdi. Hani her türlü psikolojik desteğe de ihtiyaç var. Özellikle çocuklar çok e, Hani çok kötüydü. Sıcacık bir kucak arıyorlar, bir ilgi arıyorlar, oyun istiyorlar. Hani o psikolojiden çıkarmak için her türlü destek vermeye çalıştık.
Moral istiyorlar.
Hani yeri geldi gündüz enkazdan çıktık, o yorgunluk içinde demeden o üstümüzde, başımızda, baretimizde tekrar oyunların içine girmeye çalıştık. Onlarla oyun oynadık, çocuk olduk, sarıldık. Onların mutluluğu bile çok güzel bir şeydi. Yani.
Mutlulukları değiyor. Onların güler yüzü. Biz de mutlu oluyoruz. Evet.
Nasıldı oradaki çocuklar?
Ya sözün bittiği yer oluyor. Çok üzgünlerdi böyle. Bizden moral oldu. Yani yaptığımız şeyler yüzlerini güldürdü. Her gün istediler mesela. Her gün bacağımıza sarıldılar. Bugün de yapın. Bugün de edin. Çok güzel oldu. Onlara bir moral oldu.
Ben arkadaşlarıma katılamadım rahatsızlığımdan dolayı ama onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Deprem bölgesinde kusura bakmayın, inanın yorgunluktan artık bazı şeyleri hafızalarda tutamıyoruz. Kahramanmaraş Şehit Akif Akçadağ Anadolu Lisesi Müdüresi Mehtap Ayas'a, İstanbul İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Mustafa Erşahin'e, Emniyet Genel Müdürlüğü Asayiş Daire Başkan Şube Başkanı Şube Müdürü Volkan Yağlıcı ve en çok bize desteği veren, ben şöyle yapayım, gerçekten bu hoş olmasın, onları da onur etmek istedim. Akasya Madenciliğe buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki de onları tanımışız, iyi ki varlar, iyi ki varlar, iyi ki varlar diyorum. Allah bir daha bize böyle acılar yaşatmasın diyorum.
Evet, e, yaklaşık e, afetten on gün önce gelmiştik buraya. Çekimlerimizi e, rö- başkanla yine röportaj yapmıştık efendim. on gün sonra da bu felaket yaşandı. Başkan e, ve ekibi direkt e, deprem bölgesine hareket etti. Kendisinin dediği gibi ülkemiz coğrafi olarak zaten bir deprem bölgesi. Bununla birlikte böylesi kuruluşlara, yani sivil toplum kuruluşlarına, arama kurtarma ekiplerine e, yerel yönetimlerin, ilçe belediyelerin ve ilçe kaymakamlığının, e, devletimizin daha doğrusu sahip çıkması lazım ve destek vermeleri gerekmektedir. İstanbul depreminin de çok yakın e, olduğunu buradan e, ifade edelim. E, kendisine de teşekkür ediyorum. Ek- ekibinin de kendisine de emeklerine sağlık diyorum. Hoşça kalın.